Demeye karar verdim. Theseus'un bir tane Tesla'sı olsun ve Tesla'nın bütün parçalarını zaman içerisinde değiştirelim. Acaba hala bu Tesla Theseus'a ait olur mu, olmaz mı? Aynı Tesla mıdır yoksa farklı bir Tesla mıdır? Aslında birlikte biraz bunu irdeleyelim, bunu düşünelim istiyorum. Birazcık kafamız karışsın istiyorum. Burada şöyle bir mesele çıkıyor karşımıza. Bir arabaya, e, araba yani gemi olsaydı tabii ki farklı <laughs> şeyler söyleyecektim ama ben şu an Tesla olduğu için fonksiyonel olarak e, yüklediğimiz bazı şeyler var. O yüzden bundan bahsedeceğim. Bir arabadan işte ne bekleriz? Bizi bir yerden bir yere götürmesini bekleriz. Yani fonksiyonunu, işlevini bekleriz. Bir arabayı bize ait kılan, yani Theseus'a ait kılan fonksiyonu, işlevi midir? Yoksa bize ilk geldiği haliyle kendisinde olan bir takım parçaları mıdır? Biraz bunu düşünelim istiyorum. Mesela Theseus'un, e, Tesla'sının parçaları zaman içerisinde değiştirildi ve onun yanına o parçalardan bir Tesla yapıldı ama o Tesla e, işlevini sürdüremiyor. Yani işte biz onu kullanamıyoruz, bir yerden bir yere gidemiyoruz. O araba hala Theseus'un arabası mı? Tesla'sı mı daha doğrusu, Tesla ya da araba demek şimdi yani günah olabilir. E, o Tesla onun Tesla'sı olmaya devam mı ediyor? Yoksa parçaları değiştirilmiş Tesla onun Tesla'sı olmaya devam mı ediyor? Ya bu konu sana ne düşündürdü? Bunu bir bilmek istiyorum. Eşyalarını sana ait kılan şey ne? Ve ne olsa bu eşyalar değişirdi? Birkaç tane daha farklı perspektif var bu konuyla ilgili.